İyi olarak böyle bazen biraz kinayeli mi derler, şöyle değdirmeli bir şekilde bizi anmışlar. Bunların anlatacağız merkezde. Şurada bakın bir Yeniçeri gördünüz mü sağ taraf? Burası İspanyol ya binicilik okulu. O dönem kraliyet ailesi üyelerine ata binmeyi öğretiyorlar. E burada tabii örnek gösteriyorlar. Tam böyle giriş kısmında. Muhtemelen orada Türklerin de Osmanlı'nın da Yeniçeri'nin de nasıl at sürdüğü konusunda paylaşımlarda bulunmuş olmalılar ki tam böyle hemen girişte bunu görebiliyoruz. Şimdi Avusturya Macaristan İmparatorluğundan önce Habsburg Hanedanlığı himayesinde olan topraklardı buralar. E, Ferdinand buraya annesi için bir kraliyet sarayının bahçelerini yaptırdı. Şöyle burada arka tarafa girelim biraz, sonra geri döneriz. Güzel bir bahçe var. Aşağı doğru havuzlar falan var. Bunlar biraz daha barok tarzda. Viyana'ya gittiğinizde